Selamlar. Bu videoda sizlere TapSwap uygulamasının yapmış olduğu güncelleme, şehir kurma oyunu ve TapSwap'ın artık saçmalıklarından bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz TapSwap ilk çıktığı zamanlarda Notcoin gibi piyasaya çıkmıştı. Solana altyapısıyla çıkacaklarını belirtmişlerdi. Daha sonrasında The Open Network yani Toncoin'le yollarına devam ettiler. Notcoin'den sonrasında popülaritesi artmıştı. Şunu söylemek isterim ki hiçbir airdrop Notcoin gibi olmayacak arkadaşlar. Hemen bunun yapmış olduğu saçmalıklardan da bahsedelim. Play'e bastık. Uygulamaya giriş yaptıktan sonrasında görüyorsunuz 213 milyon tane benim burada kazandığım coin var. Büyük umutlarla beraber ben buraya çift tıklama özelliğini de aldım. Bakiye iki katlama olan fırsatı da aldım. Daha sonrasında yaptıkları bu saçmalıkla Town'a girelim hemen. Burada da bu geliştirmeleri yapıp ekstra mining yapmak için sizden doğal olarak yine para istiyorlar. Şu altta gördüğünüz yazar kasa simgesine tıklıyorsunuz. Ben buradan şu 360 tane olanı 5 dolarla aldım. Ton cüzdanımda biraz bakiye vardı. Bununla bunu satın aldım denemek için ama pişmanım. Hemen size de anlatayım. Şu ilk başta gördüğünüz eve giriyorsunuz. Bu evi satın aldığınız zaman sizden 3 coin'e mi 5 coin'e mi ne alıyor siz? Satın alıyorsunuz. Gördüğünüz gibi saatte 150 tane veriyormuş. Sonra sinema bölümüne girip buradaki videoları izleyip buradaki görevleri yapıyorsunuz. Yani yine dolandırıcılık yapıp yine baktığınızda size video izletip kendileri yine para kazanıp size ona göre geliştirme yapmaya izin veriyor. Ben az önce izlemiştim. Gördüğünüz gibi upgrade'e tıklıyorum. Buradan 27 saniyeden geriye doğru saydı. Burayı level 2 yaptıktan sonrasında hemen şöyle çıkalım şuradan. Diğer bölümleri geliştirmek için altında yazıyor. Mesela ne demiş? Trampolin 2 olacak demiş. Bunun ismi neymiş? Tapflix. Burada ne demiş? Bunu yükseltmek için bizden ne istemiş? Karaoke bölümünün level 2 olmasını istemiş. Buraya tıkladığımızda da yine bir geliştirme buradan yapabiliyoruz. Mesela Tapflix'i level 2 yaptığımız için bunu güncelleyebiliriz. Benden 6000 düşecek. Yani 10 altında düşüyor buradan. Çok saçma bir şekilde. 7 saniye sonrasında bu da olacak. Gördüğünüz gibi bu da şu işe yarıyor. Şu küp var ya şurada. Saatliğimiz gördüğünüz gibi 250 oldu. Saatlik 250 tane bundan verecek. Airdrop için elinden geleni yapıyorlar düşürmek için.
Sonra bakalım. Yine benden bir video izlememi istemiş. Video izleyip videodaki görevleri yapıyorsunuz. Yani yine sizden YouTube yoluyla da para kazanıyorlar. Altınları almak için de, yani şu elmasları almak için de ekstra para istiyorlar. Şu bakiyeyi katlamak için de Toncoin olarak sizden yine ödeme istediler. Gördüğünüz gibi burada video izlemeler ne işe yarıyor bilmiyorum. Cüzdanı da bağlayalım. Ben kendi cüzdanını da bağlıyorum Telegram'ın. Umarım beni yanıltırlar ve gerçekten güzel bir ödeme bırakırlar. Ama yapacaklarını hiç sanmıyorum. Buradaki neymiş? İşçi satın alabilirsiniz diyor. Yani aynı anda 3 tane yeri yapmak için aldım bir şey. 290 tane kaldı gördüğünüz gibi elmas. Bunu geliştirmek için Karo 2-2 demiş. Böyle aşağıya doğru da iniyor gördüğünüz gibi. Bir sürü satın alacak yerler var. Yani birçok kez paranızı sizden alacaklar. Yani en çok hüsrana uğradığım uygulamalardan biri oldu TapSwap. Çok üzgünüm. Bu kadar emeğime yazık. Yine devam etmek isterseniz sizin tercihiniz ama ben çok üzüldüm bu duruma. Belli ki yine vermemek için uğraşacaklar. Hamster Kombat vermemek için saçma sapan şeyler çıkardı. Bu da aynı şekilde saçma sapan şeylerle devam ediyor. Madem bu şekilde olacaktı, tap to earn yapmak yerine bu şekilde devam etseydin. Niye tap to earn yapıp da bizim zamanımızı çaldın o zaman? Bunu yükseltti mi? Yükseltti ne demiş? Factory 2 yap demiş. Factory burada hangisi? Altında bile yazmıyor. Yani garip bir uygulama yapmış. Swap ekranında da bu kazanmış olduğumuz o küpleri galiba buradan çevirim yapacağız. 30 tane refim var. Yani bu kadar uğraştığıma gerçekten yazık. 67 milyon kullanıcıları var. Günlük 9,5 milyon insan giriyor. Şu anda online olan benim gibi 185 bin kişi var. Bu kadar da tıklanmış. Ama yazık. Uygulamada anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Yine bir güncelleme vesaire görürsem sizlerle paylaşırım. Sizin de öğrendiğiniz ve aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarda buluşalım. Diğer videolarda görüşmek üzere.